Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber zor diyebileceğim tarzda ama güzel bir polinom sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar, zor diyebileceğimiz tarzda polinom sorularının çözümünde genellikle polinomun denklemini yazmak vardır. Size verilen bilgiler çerçevesinde polinomun denklemini bir şekilde oluşturmanız gerekiyor. Mesela arkadaşlar, diyelim ki polinomun kökünü biliyorum. X eşittir a polinomun kökü olsun. Hemen şöyle kök diye belirtelim. O zaman x gördüğünüz yere a yazdığınız zaman polinomda sonucunuz ne gelecektir? 0 gelecektir. Yani arkadaşlar bu px polinomunun bir kökü a ise x eksi a bu polinomun bir çarpanıdır. Px eşittir. Baş katsayısı hakkında herhangi bir şey söylememişim. O yüzden arkadaşlar bir bilinmeyen yazalım. M diyelim. M çarpı x eksi a oldu. Kaçıncı dereceden olduğunu bilmiyorum, söylememişim. Söylemediğim için buraya ekstradan bir ne ekleyeceğim? Qx ekleyeceğim. Eğer arkadaşlar x eşittir a ile beraber x eşittir b de polinomun kökü olsaydı o zaman px polinomunu oluştururken m çarpı x eksi a çarpı x eksi b çarpı qx diyecektim. İkinci dereceden deseydi bana o zaman qx oraya yazmayacaktım arkadaşlar. M çarpı x eksi a çarpı x eksi b yazıp polinomun denklemini oluşturmuş olacaktım. Şimdi bu kuralı bilmem, bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. En büyük dereceli terimin katsayısı 1. Bakın baş katsayıyı vermiş bana. Olan 3. dereceden px polinomunun fonksiyonunun grafiği dik koordinat düzleminde verilmiştir. Şimdi baktığım zaman grafiğe arkadaşlar köklerinden bir tanesinin a olduğunu biliyorum. X eşittir a bir kök. X eşittir 1 diğer kök. Ve x eşittir. Şuraya da ne diyelim arkadaşlar? İşte t diyelim. X eşittir t diğer köküm arkadaşlar. Yani polinomun çarpanlarından bir tanesi x eksi a, diğeri x eksi 1, diğeri de x eksi t'dir. Baş katsayısı da zaten 1'dir. Devam edelim. P2'nin de eksi 7'ye eşit olduğunu vermiş. Buna göre a kare eksi 6a ifadesinin değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar x gördüğüm yere 0 yazınca grafikten bilinenleri yazıyorum bakın. Şöyle P0. P0 neye eşittir? Eksi 1 eşittir. Bunu biliyorum. P2'nin de eksi 7'ye eşit olduğunu söylemiş. Hemen şöyle yaptım. Tamam. Kökleri de biliyorum arkadaşlar. A, 1 ve T. Şimdi buradan şöyle polinomu bir yazalım. Bakın. Px eşittir dedik. İşte x eksi 1 çarpı x eksi a çarpı x eksi t deyip burada x gördüğüm yere önce 0 yazıp sonra 2 yazıp buradan a ve t'yi bulmaya çalışabilirim. Ama arkadaşlar polinomun denklemini ben bir de şöyle yazmak istiyorum. Bakın. X gördüğüm yere 0 yazdığım zaman sonuç eksi 1 gelecek. X gördüğüm yere 1 yazdığım zaman da sonuç 0 gelecek. O zaman ben px polinomunu şöyle oluşturmak istiyorum. Bakın daha basit bir polinom oluşturacağım size şimdi. X çarpı X eksi 1 çarpı x eksi m olsun. Artı x eksi 1 yazdım bir de buraya. Şimdi bu polinomda bakın x gördüğünüz yere 0 yazdığınız zaman sonuç eksi 1 geliyor. X gördüğüm yere 1 yazdığım zaman da sonuç 0 geliyor. Bu ikisini sağlayan 3. dereceden px polinomunu oluşturdum ve tek bilinmeyenli bir polinom oluşturmuş oldum. O zaman işlem çok daha basit oldu. Şimdi x gördüğüm yere 2 yazdığım zaman sonuç eksi 7 geleceğinden arkadaşlar x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 çarpı 1 çarpı 2 eksi m artı 2'den 1 çıkardım 1 eşittir eksi 7 gelmiş oldu. Düzenlersem buraya arkadaşlar m'in 6 geldiğini görmüş olurum. Şimdi PA'nın da 0'a eşit olduğunu biliyorum. Çünkü arkadaşlar A kök, bakın PA 0'a eşit. X gördüğüm yere o zaman ben burada getirip A yazayım. Ve sonucu 0 eşleyelim. Ne oldu? A çarpı A eksi 1 çarpı A eksi M gördüğüm yere 6 yazıyorum. Artı A eksi 1 eşittir 0 geldi mi? Geldi. Arkadaşlar A eksi 1 parantezine alıp sonra da A eksi 1'leri sadeleştirebilirsiniz. A eksi 1'leri sadeleştirirsem o zaman buradan ne elde etmiş oldum bakın. Bir tane A çarpanım var. Onu da içeri dağıtayım. Şöyle oldu. A ile A'yı çarptım. A kare geldi. A ile eksi 6'yı çarptım. Eksi 6A geldi. Yani benden istenen ifade. Şurayı sadeleştirmiştim. 1 kalmıştı. Artı 1 eşittir 0 oldu. 1'i de eşitliğin sağ tarafına atarsanız a kare eksi 6a eşittir eksi 1 gelecektir diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.